Konuşabilir miyim? Ama söz verin, paylaşacaksınız. Cesur olacağız biraz. Doğruları söylemeye devam edeceğiz. Sen de gel kardeşim.
Abi biraz müsaade edersen.
Sen dibimde durmasan iyi olur abi. Dibimde durma diyor.
Niye abi?
Abi durmasın dibimde. Rahatsız oluyorum.
Niye abi?
Sorun abi, ben söyleyeyim.
Nasıl gözlemliyorsunuz gidişatı?
Bence çok iyi. Kendi birbirimizi kandırmayalım abi. Biz çok büyük bir yalanın içindeyiz. Biz ne zaman, bir dakika.
Ne gibi bir yalan abi?
Yani biz hep kötülemenin peşindeyiz. İyi olan hiçbir, yani birbirimizi ya düşünebiliyor musun abi?
Kimi kötülemiyor?
Biz ne zaman birbirimizi kötülemekten vazgeçersek inanın doğru işler yoluna girer.
Birbirimizi kötülemiyoruz abi.
Yani tabii her şey, şimdi 80 milyonuz. 80 milyonun istediği gibi bir ülke yürüyemez. Yani sen 5 milyonu memnun edersin, 15'i memnun kalmaz. Çünkü niye? Ya çünkü zıt kutuplu bir toplumuz. İster istemez istediğimiz gibi yürümez.
Yani şöyle, ekonomik sıkıntılar yok. Mülteci sorunu yok, işsizlik sorunu, sağlık sorunu, eğitim sorunu yok.
Peki bak canım benim, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama insanlar mı nankörlük yapıyor yani?
Sen mülteci sorunu diyorsun da.
Ya bu gibi sorunlar yok ama insanlar mı sorun çıkartıyor?
Şimdi hayır, bir dakika, bir dakika, mülteci sorunu yok. Bak ben meyve sebze halinde çalışan bir insanım. Şu an yabancı olmasa İstanbul'a meyve sebze gelmeyecek.
Yabancılar kaç senedir var bu ülkede?
Yabancılar seninki çalışmıyor işte, bak gençlere bak bakayım.
Yabancılar kaç senedir bu ülkede yaşıyorlar?
Yabancı hiçbir zaman bu ülkede bitmedi ki. Her ülkede de yabancı var kardeşim. Sadece bizde mi var yabancı?
Bu Suriyeliler, Afganlar ne zamandır bu ülkede abi?
Hayır, sen niye Ermeniye demiyorsun? Sen niye başka göçmenlere?
Abi soru cevap gidelim mi?
Hayır bir dakika.
Soru cevap gidelim mi?
Hayır bir dakika.
Abi müdahale etmeyin.
Hayır, onlar da Türk vatandaşı oluyor.
Kesinlikle müdahale etmeyin.
Niye ona şey? Şimdi tek suçları bir dakika.
Abi sen benimle muhatap ol. Başkasıyla muhatap ol.
Hayır yok abi, laf soktu da. Tek suçlar bir dakika.
Çorba olur burası.
Tek suçları Müslüman mı olmak?
Soru cevap gidelim mi?
E tamam işte sen Suriyeli sordun, ben de cevap veriyorum.
Buraya Suriyeliler, Afganlar kaç yıldır? Sizin orada onlar çalışmıyor mu?
Benim orada da çalışıyor. Her yerde.
Tamam. Kaç yıldır çalışıyor burada?
Ya onlar olmazsa iş yürümüyor kardeşim. Tekstilde de o var. Nerede?
Kaç yıldır Türkiye'deler?
5 yıldır.
5 yıldır.
5 yıldır diyor.
5 yıldan önce biz acımızdan geberiyor muyduk?
He. 5 yıldır.
Orada kimler çalışıyordu abi?
5. Ben sana şimdi demin ne sordun? Ben ekonomik sıkıntı yok demedim mi?
Hayır, ekonomik sıkıntıdan bahsetmiyorum.
He.
Sen diyorsun ya şu an orada onlar çalışıyor.
Abi benim gencim tembel abi, benim gencim şuna köle olmuş kardeşim. Aklı beyni burada kardeşim.
Senin gencin çalışmıyor muydu 5 sene önce?
5 sene önce benim gencim şu an artık.
Sen onu çıkarttın, ucuza onu koydun. Şimdi senin de işine geliyor.
Hayır, kendi birbirimizi kandırma diyor. Bak adam benim yan tarafım haftalık 10 milyar veriyor, kimse çalışan eleman bulamıyor. Benim gencim gelsin çalışsın.
Hamallık mı?
Hamallıktır tabii, ne bekliyorsun sen abi? Ya ben de hamallık yapıyorum canım benim.
Hamallık için mi diyorum yani? Soruyorum.
Yani emek vermek canım benim.
Abi işi soruyorum, işi. Hamallık mı yapsın demiyorum.
He.
Hamallık işi için mi diyorum?
Hamallıktır tabii ya. Hamallık yapmak suç mudur, günah mıdır?
Haftalık 10 bin liraya. Peki abi haftalık 10 bin liraya, ayda 40 bin lira geçinebilecek bir şey.
Ya eğer bir insan 40 liraya geçinmiyorsa 3. Boğaz Köprüsü'nü Sayın Recep Tayyip Erdoğan boşuna yapmadı. Gitsin atsın ya. 40 milyar geçinemiyorsan.
Erdoğan kendini millet oradan atsın diye mi yaptı?
Hayır ben söylüyorum, Erdoğan mı diyor? Yani 40 milyara bu ülkede geçinemiyorsan boşuna yaşıyorsun ya. Eğer sen yemeği hep dışarıda yersen, hep kafelerde olsan. Ya benim oturduğum, ben yok demiyorum.
Açlık sınırımız ne kadar biliyor musun abi?
Bak canım benim, sen mevzuyu farklı yere çekiyorsun.
Açlık sınırı ne kadar diyorum?
Bak ben ekonomik sıkıntı yok demiyorum.
Ben çekmiyorum abi. Açlık sınırı ne kadar diyorum sana?
Ben o kadar bilmiyorum. Siz daha bir sokaktasınız daha iyi.
46.500 lira.
Yani bak sana şunu da söylüyorum.
Ya 46 bin liranın altında eğer harcama yapıyorsan, kazanıyorsan açsın demektir bu ülke.
Bak sana ne? Yani ben o kadar kazanmıyorum, gül gibi yaşıyorum.
Bu sınırı da ben belirlemedim ha.
Hayır bir dakika bak. Ben o senin dediğin kadar kazanmıyorum, gül gibi yaşıyorum.
40 bin lira kazanmıyor musun?
Ya nasıl 40 bin? Yani sen 40 bin lirayı az mı görüyorsun abi?
40 bin lira kazanmıyor musun?
Ya hayır o kadar kazanmıyorum, yine geçiniyorum abi.
40 bin kazanmıyor musun?
Allah Allah. Sen 40 bin lira kazanıyor musun?
Abi sen demedin mi haftalık 10 bin lira veriyorlar?
Hayır benim yan tarafım veriyor, eleman bulamıyor.
Yan tarafa git çalış abi o zaman.
Abi ben 30, hayır benim işim, kendi işim.
E sen kendi işinde çalışıyorsun.
Evet.
40 bin lira kazanamıyorsun. Senin yandaki
Hayır ben 40 lira demiyorum. Belki ben 50 de kazanıyorum. Belki ben 30 da. Şimdi ben ticaret yapıyorum.
komşu 40 bin lira veriyor, gitmiyorsun oraya.
Ben ticaret yapıyorum.
Ticaret yaparak 40 bin lirayı bulamıyorsan yandaki veriyor abi.
He, ben belki ben bir ay 30 kazanıyorum. Belki bir ay 60 kazanıyorum. Benim 100.
Ya yan komşum 40 bin lira eleman bulamıyor diyorsun. Ben ticaret yapıyorum, 40'ın altında kazanıyorsun.
Evet. Dün bak dün bir hafta çalıştırdı adam kaçtı gitti.
Bu nasıl çelişki abi?
Çelişki değil abi.
Bu çelişki abi söylediğin.
Hayır yani ben kardeşime söyleyeyim. Bu ülkede kesinlikle işsizlik sorunu var.
Peki seçimden sonraki süreci nasıl gözlemliyorsun abi?
İşsizlik sorunu yok. Eleman bulma problemi var.
Abi
Ya var abi ya vallahi abi biz gezin hangi mağazanın içinde bir dakika hangi mağazada hayır abi laf sokuyor ama abi siz ha.
abi bir müdahale etmeyin ya. Ben soruyorum abi, sakin ya. Abi tartışmaya girme başkası. Ben de konuş. Bırak, ben ona bakmıyorum, sen de bakma. Sen şey yapma bak, müsaade etmiyorum ben.
Evet.
Seçimden sonra nasıl bir süreç bekliyor bizi abi?
Abi seçimden sonra hepimiz beraber bekleyip göreceğiz. Biz demiyoruz her şey güllü gülistanlık olacak. Tabii ki bu ülkede sıkıntılar bitmez kardeşim. Kim de gelse bitmez.
Niye bitmiyor abi?
Abi kim gelirse bitirir. Daha önce yok muydu?
Daha önce de vardı ama bu kadar mıydı?
Ha. Yani dönemine göre daha da fazlası vardı.
Yani mesela örnek veriyorum. Bir emekli ikramiyesiyle gidip ev alabiliyor muydu?
Evet. Ya bir emekli kardeşime açık ve ne söyleyeyim.
Hı.
Emekli olana kadar bir ev almadıysa ben ne diyeyim ben o kardeşime yani.
Emekli ikramiyesiyle ev alabiliyor muydu?
Şimdi o da zor bir şey.
Bak soruyorum sana abi.
Ya şimdi eskiyle şimdi bir kıyaslayamazsın abi.
Niye?
Şimdi senin dediğin gibi eğer ben de o zaman diyorum o dönemde eğer bugüne kadar emekli ev almadıysa vay haline ne diyeyim ben?
Ya abi şimdi sen langır lungur tarhana bulgur yapıyorsun. Diyorum ki sana emekli ikramiyesiyle ev alabiliyor muydu o zaman?
Hayır yok abi yok. Ya ben de sana alıyor mu diyorum. Ben sana alamaz diyorum he.
Alabiliyor muydu, alamıyor. O zaman alıyor muydu?
Ben de diyorum ki bugüne kadar almadıysa bu saatten sonra nasıl alsın?
Abi tamam, diyelim ki şu anki gençler diyelim. Kaç ayda çalışıp ev alabilirler?
Ya eğer bir genç ben ev alacağım diye çalışacaksa önce bir geçimi için çalışsın. Ben ev alacağım diye çalışacaksa 3-5 trilyon nasıl biriktirip de ev alacak? Akıl kar işidir.
Değil mi? Ondan bahsediyorum işte.
Evet.
Biz şimdi abilerimizle konuşuyoruz. Senin yaşındaki, abimin yaşındaki, abinin yaşındaki. Diyor ki benim babam 38-40 yaşında ev almış. E şimdi gençler çalışsa, taksite girse 45-50 yaşında anca bitiyor zaten.
Ben de kardeşime bir şey söyleyeyim mi? Önce gençlerin işi bir el tutsun çalışsınlar, ondan sonra evi düşünsünler. Gençler evdeki kahveyi beğenmez, gider kafede 100 bin liraya kahve içer, ondan sonra annesinin kahvesini beğenmez. Kardeşim sen bana gençleri anlatma ya.
Peki abi kahve niye 100 lira, bunu sorguluyor muyuz?
Ya ben de ama gençlerin hoşuna gidiyor. 200 de olsa genç gidecek. Birbirimizi kandırmayalım ya. Bu ülkede bir şey yükseldikçe biz saldırıyoruz ona ya. Bak ben meyve sebze halindeyim. Patlıcan 30 milyona satılmıyor diye 60 milyona olduğu zaman millet patlıcan arıyordu. Birbirimizi kandırmayalım.
Biz şimdi sıra vereceğim abi size. Biz şimdi konuşuyoruz vatandaşa.
Ya içindeyim abi.
Suçlu abi bak, ikili tartışmaya girme. Cevap verirsen bu işin içine çıkamayız.
Abi adam nasıl söylüyor?
Çıkamayız işin içine.
Tamam.
Cevap verme. Fırsatçı olarak görüyor insanlar sizi abi. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Fiyatları sizin arttığınızı düşünüyorum.
Fırsatçılık bak fırsatçılık hep kim yaparsa yapsın. İster ben olayım ister bir başkası olsun. Vallahi hainliktir. Benim gözümde hainliktir.
Ya fiyatları siz mi yükseltiyorsunuz?
Ya fiyat yani şimdi Antalya'dan adam diyor benden 10 çıkıyor İstanbul'a geliyor oluyor.
Elden ele geçiyor diyorlar. Fiyat yükseliyor diyorlar.
İstanbul olunca mevzu değişiyor kardeşim. Yani ya Ankara'daki fiyat farklı, İstanbul'daki fiyat. Niye İstanbul demek canlı para demek kardeşim. O olunca hal değişiyor.
Onun için fiyat artıyor diyorsun.
Ya artıran hani ben miyim başkası mı artık onu onunla Allah'ın arasında. Ama İstanbul olunca mevzu değişiyor kardeşim.
Peki senin abi sormaya gerek yok, anladık ama 10 gün sonra seçimlerde kimi destekleyeceğiz?
Tabii ki Murat Kurum abi. Akıl var mantık var ya.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Niye Murat Kurum biliyor musun abi?
Evet abi.
Hizmet istiyorsak Murat Kurum, yalan dolan istiyorsak Ekrem İMAMOĞLU. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Peki teşekkürler. Evet. Gel abi şimdi.
Evet.
Şimdi sen de gel.
Şimdi demin ki beyefendinin bazı söylemleri doğru, bazıları yanlış.
Laf atma, laf atma. Tamam ona diyorum ben de laf atma diye işte.
Şimdi bir dakika, bir dakika.
Kavga çıkıyor. Bir dakika, kavga çıkıyor sonra bizi mi suçluyorlar?
Şimdi 40-50 yıldır bizde yerleşen klişe bir laf vardır.
Evet.
İnsanlar iş beğenmiyor. 40 yıl önce de vardı değil mi bu? Herkes söylüyordu yani insan
Son 20 yıldır yerleşen bir laf da var. Çalıyor ama yapıyor diyorlar mesela.
çalıyor ama çalışıyor diyor. Yani artık öyle bir değişti ki zaten bazı atasözleri vardır.
Aynen.
Bal tutan parmağını yalar.
Aynen.
Devlet malı deniz, yemeyen domuz.
Domuz.
Yani bunlara itibar etmememiz lazım. Bunları eleştirmemiz lazım. Şimdi bakın atanamayan öğretmenler var. Duyuyorsunuz. Kuryelik yapıyorlar. Badanacılık yapıyorlar. Ha bu meslekleri küçük görmüyorum. Alnının teriyle, şerefiyle kazanan herkese saygımız sonsuzdur.
Evet abi.
Adam ekmeğini kazanıyor. Atanamayan mühendisler var. Bakın marketlerde kasiyerlik yapıyorlar. Yani bu artık klişe laflardan vazgeçin ya. İnsanlar iş beğenmiyor. 50 yıl önce de vardı bu. Yani sorun bu mudur yani? Şeye
Diplomalı hıyarcılar vardı. Sokakta hıyar satıyorlar.
gelince beyefendi halde çalışıyor. Diyor İstanbul. 50 yıl önce de vardı bu sorun. Herkes diyordu aracısı var, şuyu var, buyu var diyordu. Herkes söylüyordu bunu. İşte tarladan çıkıyor bu fiyata, geliyor bu fiyata.
Üreticiden çok kabzımal para kazanıyor diyorlardı. Aracılar kazanıyor.
Evet yani 50 yıl önce de vardı. Yani 50 yıl önceki sorunları sanki bu işin temeliymiş gibi göstermenin bir anlamı yok. Siz demin bakın ısrarla bir soru sordunuz. Dediniz ki emekli olan daire alabiliyor mu? Ben 7 yıl önce emekli oldum, aldım.
Emekli ikramiyesi.
Emekli ikramiyemi üzerine 10 bin lira kattım. 145 bin lira emekli ikramiyesi almıştım. 155 bin liraya bana mal oldu.
Şu anda çevrenizde yakın bir akrabanız, arkadaşınız var mı? Yeni emekli olan.
Bakın benim iş yerimden emekli olacak arkadaşlar var. Devre mülk alamıyorlar. Emekli ikramiyelerle devre mülk alamıyorlar.
Anladım.
Ben yıllar önce rahmetli babam bakın burada çalışırken devlet memuruydu. 3 kardeş okuyorduk. İki lise, bir ortaokul. Kirada oturuyorduk. Bakın kirada oturuyorduk ya. Bugün hangi devlet memuru yapabilir bunu? Yani eskiye döndürdükleri zaman aslında o troll mü diyeceğim artık ne diyeceğim? Kendi ayaklarına sıkıyorlar biliyor musunuz? Kendi ayaklarına sıkıyorlar. Eski bugünden daha iyi. Ya bugün bakın 3. ayındayız. 2024'ün 3. ayındayız. 2023'ü arıyorum ben ya. 6 ay öncesini arıyorum ben ya. 2022'ye gitmeyelim yani. 2021'e gitmeyelim. Eminim bakın seçimden sonra insanlar bugünlerde arayacaktır.
Anladım.
Bugünlerde. Ya şimdi bugün bakıyorsunuz seçim şu bu. Tamam bugün bir seçim var. Tamam insanlar hizmet yapmaya geliyorlar. Ama baktığım zaman ben mesela soracaksınız Ekrem İMAMOĞLU mu Murat KURUM mu? Şimdiden söyleyeyim ben size.
İstiyorsan söylemeyebilirsiniz.
Ha, söyleyeyim. Ekrem İMAMOĞLU diyorum. Neden? Çünkü 5 yıllık hizmetine baktığım zaman hakikaten çok güzel şeyler yaptı.
Abi ama yalan dolan diyor abi. Siz yalan dolan gördünüz mü?
Ya olabilir. O yani illa bir şey açacaklar. Zaten bugün Ekrem İmamoğlu'na ne diyorlar? Tatil yaptı diyorlar.
Hı?
Başka bir şey bulamıyorlar.
Çalışmadı diyorlar abi. Var mı sizin böyle bir eleştiriniz?
Çalışma diyorlar. Ya daha nasıl çalışsın? Ya bakın yerel belediyeciliği bugün Türkiye'ye Mansur Yavaş ve Ekrem İMAMOĞLU üretti. Neden? Bakın neden? Bakın İstanbul'da bir yatak öğrenci yurdu yoktu. Bakın bugün öğrenci yurtları yapılıyor. Bunu merkezi idarenin vardı.
Vardı ama yetersiz sayıdaydı.
Belediyenin yoktu. Belediyenin yoktu. Bir tane yatak yoktu. Bakın belediyenin. Bir tane yoktu. Bugün belediyenin mi kardeşim?
Kimin? Devletin.
Kimin abi? Git bak bakayım.
Davutpaşa'daki Yıldız Teknik Üniversitesi kapısının oradaki yurt kimin?
Vardı ama yetersizdi diyoruz yani.
Tamam, devlete ait değil.
Bugün bakın çalışan.
Vardı ama yetersiz diyoruz abi. Yani doğru mu?
Tamam ama arkadaş yok diyor bak.
Tamam ben de düzelttim işte.
Bugün bakın.
Vardı ama yetersiz dedim.
Murat KURUM neyi vaat ediyor? Diyor ki emekliye 2500 lira para vereceğim diyor değil mi?
Evet.
Bu bir itiraftır ya. Yani senin mensubu olduğun iktidar emeklinin zor duruma bırakmış. Yani bu bir itiraf değil midir? Yani neden emekliye 2500 lira vaat ediyorsun?
2500'de mahkum etti.
Çünkü emekli zor durumda. Kim bıraktı? Ben bırakmadım.
Elini tutan mı var? İktidarsanız ya ver o zaman. Elini tutan ağanın eli tutulmaz yani.
Yok, önce seçeceksiniz.
Hayır, ağanın eli tutulur mu?
Ondan sonra. Öyle beleşe yok.
İktidarsın ya ver.
<laughs> Önce seçeceksiniz sonra diyelim.
Bakıyorsun Ankara'da Turgut Altınok emekliye destek vereceğiz. Kardeşim niye emekli bu hale getirdiniz ya?
Birkaç mülkünü satsa versin abi o zaman.
Hayır, emekli bu hale niye getirdiniz? Niye?
Birkaç mülkünü sat.
Niye getirdiniz?
Yarısına komşuymuş Ankara'nın, gördük yani.
Şimdi bakın bakıyorsunuz Ekrem İMAMOĞLU seçildiği zaman ne dendi? Topal ördek dendi değil mi? Yani nedir? Biz elini kolunu bağlayacağız, çalıştırmayacağız. Uygulanmıyor mu? Uygulanıyor. Buna rağmen bakın öğrenci yurtları yapılıyor. Kreşler yapılıyor. Altyapı yapılıyor. Ya bugün ben Üsküdar'da yaşıyorum aslında. Yağmur yağdığı zaman denizle kara birleşiyordu ya. Şimdi göremiyorum onları. Kent lokantaları, arkadaşım dediği gibi bakın kent lokantaları 3 simit parasına, 3 simit parasına bakın 4 çeşit yemek yiyorsunuz.
Peki siz destekleyeceksiniz, memnunsunuz değil mi seçiyorsunuz?
Tabii ki destekleyeceğim. Tabii ki, çünkü hakikaten 5 yılda, ben son 5 yılda yerel idarenin yani belediyecinin ne olduğunu Ekrem İMAMOĞLU olarak İstanbul'da gördüm.
Peki teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim.
Abi yorumlamak ister misin sen? Sonra söz vermedi deme. Yorumlamak ister misin?
Yok yok yok.
Ekonomik durumlar nasıl?
İyi çok şükür. Çok şükür hamdolsun.
Allah iyilik versin. Abi vatandaşlar şikayet ediyorlar. Seçime yakın diyorlar, hani şimdi zamlar falan yok ama seçimden sonra çok korkuyoruz.
Evet, evet.
Ne diyorsun abi bu duruma?
Şöyle söyleyeyim yani çarşıyı pazarı görüyorsunuz yani her taraf dolu. Her taraf çalışıyor yani gayet güzel.
Herkes alışveriş yapıyor mu abi?
Herkes alışveriş yapıyor bence.
Böyle bakıyorsun boş geziyor da insanlar. Pek alışveriş <laughs> yapan var mı bilmiyorum.
Bence var. Bence var.
Mesela tatlının kilosunu gördünüz mü bilmiyorum.
Ya herkes alıyor be usta.
Alıyor mu?
Herkes alıyor.
Maşallah abi ne güzel. Sizin çevreniz demek ki öyle.
Herkes alıyor. <laughs> Herkes alıyor abi.
<laughs> Peki teşekkürler.
Sağ olasın, sağ olasın.